Şu saçaklar olan yerde şu uçlar patates olacak. Peki toprak gevşek olmazsa bu nasıl olacak? Olmaz. Körlenir gider. Evet. Onun için gerçekten sizin bu organik gübreden çok memnunuz. Çok faydalı, çok yararlı. Efendime toprağı gevşetiyoruz. Biz bu bölgede o kadar uğraştık. Hümik asitler, kalsiyumlar, bir sürü organik şey, şeyleri attık o kadar e, gübreleri. Bir türlü bu toprağı gevşetemedik. Fakat bu sefer bu sene karar verdik. Tavuk gübresini kullanalım dedik. Bu tavuk gübresinin faydalarını da çok gördük. Allah sizden razı olsun. Binlerce e, insana bunları da söyledik. Çok yararlı bir gübre. Bir de efendime söyleyeyim. Biz üç ton, dört ton öbür tarafta aldığımız, şu anda burada beş altı ton alacağız. Bu gübre bedava geldiği gibi bize biz daha çok para kazanıyoruz. Onun için çok teşekkür ederim size.